Sen sandalyede mi oturuyorsun oğlum?
Sen niye öyle?
Oscar'ı çekiyorum anneciğim. O dilin niye dışarıda? <laughs> Ne oluyor? Oscar.
Ben bak çocuklar. Bakın eskiden yaptığım oyunu bakın.
Ne yapıyorsun tatlım?
Şu.
Ha, toprakla mı oynuyorsun?
Yani.
Tamam anneciğim.
Bakayım da.
Hayır, oturamazsın, düşersiniz. Oscar'la oturamazsın.
Ya.
Kuzey düşersin anneciğim.
Ne? Çok tatlı. Şunu.
Oscar da düşer. Oscar. Ne yapıyorsun?
Oturabilir miyim?
O düşersiniz, düşersiniz.
Burada mı?
Keçi sürekli bizim mamalarımızı yiyor.
Öyle yapar.
Oscar, koş. Oscar mamanı yiyor. Oscar, yakala. Oscar koş. Koş oğlum. Koş. <laughs>
Anne gidiyor musun?
Aferin sana. Aferin sana.
Gidiyor musun?
Mamanı yiyor Oscar. Evet, video çekiyorum anneciğim.
Çocuklar.
Ne yapıyorsunuz?
Size kum oynuyorum.
Keyif mi yapıyorsunuz çocuklar?
Çocuklar. Bugün, bu hafta, bugün ilkbahar gerçekten.
Evet, havalar çok güzel. Ama keçi bizi rahat bırakmıyor değil mi?
Şurada ben çocuklar bakın.
Cips mi yiyorsun? <laughs>
Keyifli kaçan. Çocuklar bir yanıma gelin.
Oscar. Oscar. Mamalarını yiyor, gördün mü anneciğim? Hep mamanı yiyor. Bir de koşturuyor şu anda.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çocuklar.
Efendim.
Siz de buraya gelin. Çocuklar.
Düştün mü?
Ah.
Sen ne yapıyorsun tatlım?
Sonunda, sonunda yakalandım. Ben tuttum kendimi.
Kum mu eliyorsun?
Biraz
Ay, toprak mı eliyorsun? Bir gösterebilir misin bize nasıl eliyorsun? Ama sallaman gerekmiyor mu onu?
sallıyorum da öyle kum gibi dökülüyor.
İçine bakalım dökülmüş mü?
Azıcık dökülmeye başladı.
Bakalım. Hmm, temiz kum. Ay, temiz toprak. Küçük olanlardan.
Temiz toprak yapacağım. Çünkü yemek koydum.
Evet.
Çocuklar şurada oyuncaklarımı gösterebilir miyim? Oyuncaklar burada.
Eyvah, keçi geliyor.
Eyvah ya. Ya.
Oscar geliyor mu anneciğim? Bu keçi niye koşuyor sizce?
Anne.
Oscar gel gel.
Evet.
Gel gitme gel. Aa, keçi çıldırdı. Ah. Ha? <laughs> Gel gel. Aa, keçi de çıldırdı. Keçi koşuyor.
Çocuklar anne, anne, anne.
Efendim.
Yine mi kovalıyor?
Keçi de ko <laughs> keçi de tavukları kovalıyor. Bakar mısın haline? Koşuyor sadece. Keçi yapma. Keçi niye rahat durmuyorsun acaba? Ne oldu? Niye çıldırdın? Niye çıldırdın? Oscar seni kovalar. Keçi. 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 Niye koşuyorsun keçi? Zıp zıp. Zıp zıp zıplıyorsun. Niye, niye kovalıyorsun tavukları sen? Hı hı. Sen tavukları niye kovalıyorsun ki? Bakalım şuraya. Hiç tavuk bırakmamışsın. Hepsini kaçırmışsın. Yaramaz. Seni yaramaz. Oscar. <laughs> Keçi. Nereye? Hadi Oscar gidelim gel. Gel oğlum. Oscar gel. Oscar bırak keçiyi gel. Gel sen suyunu iç. Her yeri devirdi tabii. Gel. Gel neredesin? Heh. Gel buraya oğlum. Hamamımızı da kurduk. Artık havalar güzel. Ama keçi her yeri devirdi çocuklar, değil mi? Masamızı çıktı. Darmaduman etti masamızı.
Evet. O şuralarda bakın.
Bakın masanın haline. Ne hale getirdi.
Kesin geldi.
Ya. Sen kovalıyor musun anneciğim? Kovalıyor musun sen onu? Aferin sana. Aferin sana koçum. Keçi yine gelebilir. Nerede gel geldi mi yoksa yok? Çocuklar. Hadi hoşça kalın diyoruz arkadaşlara. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.